Samsun Büyükşehir Belediyesi aralarında lokanta, restoranların da bulunduğu sosyal tesisleri kiraya vermek için ön çalışmalara başladı. Peki Samsunlu vatandaşlar bu konuyla ilgili ne düşünüyor?
Vallahi belediye para kazanmak zorunda artık. Her şeyi kiraya verecek. Kendi çalıştıramıyorsa kiraya vermesi normal bir şey. Eğer tabii değerine verdiyse, ama peşkeş çektiyse ayrı bir konu. Onu bilemiyoruz tabii.
Elə doğruca verdiyse Allah hayırlı etsin. Elə kimse nemalandıysa da Allah havale et. Rant olmayacak. Allah rızası için iş olacak, canımı yesinler.
Şimdi zaten Büyükşehir'in ne yaptığını biz de anlayamıyoruz. Yani Mustafa Demir'in geldiğinden beri neler yaptığı, ne kararlar verdiğini meclis hep gazetelerden okuyoruz. Belediyeye ait olan yerleri kiraya verdi diye bir haber çıktı ama yani kime verecek? Sana mı verecek, bana mı verecek, yandaşına mı verecek, normal vatandaşa mı verecek? Bunlar hep soru işareti. İşsiz gençlerimizi işe alıp, belediyeye işe alıp onları oraya yerleştirip kazancını belediyeye yapsa daha iyi olurdu. Yani kiraya vereceğine kaç tane işsiz gencimiz var Samsun'da. Yani herkes bütün sorunları biliyor. Bu virüsten dolayı da bazı yerler kapanıyor, işsiz kalıyor insanlar. En az 7-8 tane iş yerini kiraya verecek ve buralarda restoran tarzı bir yer kardeşim. Nereden baksan 10 kişi çalışsa 7 kere 10 ne yapar? 70 kişi. 70 kişi evine ekmek yer. 70'i 4 ile çarp 280 kişi yapar. Yani Büyükşehir Belediyesi ne yapar? 280 kişiye ekmek vermiş olur. Ama öbür türlü kiraya verdiği zaman kendi adamına mı verecek, rant mı olacak? Bunlar her zaman bir kamuoyunda şüphe olmuştu kardeşim.
Çok büyük bir yanlış. Çünkü belediye bu kadar kira verecek kadar koskoca belediyeler düştü mü yani, bunlara mı kaldı? Bunların kiralarına mı kaldı? Özel sektörler yani. Yani dünyanın parası akıyor bu belediyelere. Ne gerek var yani? Çünkü kiraya veriyor. Oradan gelirler haksız yere kazançlar. Ne bileyim yani. Çok büyük yanlış benim için. Çünkü belediye bu kadar düşmemesi lazım. Milletin gözünde belediye küçülüyor benim tahminim. Çünkü ben belediyeye oy vermişim. Belediye başkanı getirmişim. Niye getirmişim? Çalışsın, yükseltsin belediye diye veya olduğu semti temizlesin veya yücelsin, kazanç sağlasın diye verdik.
Belediye işidir kardeşim. Şimdi belediye çıkarı varsa, bu yerler zararına çalışıyorsa, bir yerlere kar amaçlı varsa verebilir yani. Herkes malını mülkünü kiraya veriyor yani. Hani bazen diyorlar ya, yok kirayı devlet kiraya verirmiş. Devlet bazı kurumları zarar ediyorsa verebilir yani. Onu da belediye hesap etmiştir yani öyle boşuna da vermemiştir yani.
Belediyenin geliri yoksa ondan versin ama varken niye belediye kendi adamlarına versin? Bu sefer kendi adamlarına verecek onu. Vermemesini istiyoruz biz. Çünkü belediyenin olması lazım. Birkaç kişi işçi çalıştırır. Yani bu işsizliği nasıl önleyecek bu hükümet? 25 lira bir haşlama yemek ama belediyenin olsa 15'e vatandaş yerine bu sefer daha çok müşterisi olur, daha çok kazancı olur. Bizi niye Belediye millete peşkeş çekiyor bu işler. Hiç olmamasını istiyorum ben.
Adamın elinde yeğenim aynı şey mal satar gibi satıyor işte her tarafı. Ya acaba Büyükşehir Belediyesi mi? Onlar mı yaptırmış? Babasından miras mı kalmış?
İyi yapıyor. Üç kişiye maaş vereceğine kiraya verir. Daha iyi çalışır. Gittiğin restoranta özel oldu mu kalite olur. Hizmet olur. Belediye diye baştan sağma yaparlar. Ben bunları çok gördüm, çok yaşadım.
Hizmet açısından en güzeli bu. Belediye bünyesinde olduğu zaman hizmet olmuyordu. Çünkü herkes kendini kadrolu belediye bünyesinde gördüğü için hizmet olmuyordu. Ama dışarıda olduğu için ya 1,5 lira 3 lira olsun ama hizmet olsun. Ben doğru buluyorum.